Sakız değil. Selamünaleyküm. Videoda olmaz öyle şeyler. Evet arkadaşlar, bir sürü kişinin oynadığı bu oyun. Şu an bizde de var. Parayla yapmadım beleş. Arkadaşlar bir sürü skin var. Bak Twitter falan, ben öyle şeyler yapamıyorum. Bunu nasıl yapıyorduk? Ay boss'unu 5 kere yendim ama hala gelmedi. Ben şunu seçeceğim. Evet arkadaşlar, bugün normal bölümlerini oynamayacağım. Sadece bossları yeneceğim. Hem ayı geçeceğim çünkü dünyadaki bossları bak. Bu dünyada bahçe, bu da orman, bu da şey. Ayı geçiyorum ben. Çünkü dünyada değil. Bu da yer altında işte. Dünya yer altında. Ben sadece dünyadakileri oynuyorum çünkü ay zor. Hem son boss'tan bile daha zor yani. Evet arkadaşlar. Merhaba. Niye bana saldırıyorsun? Ama olmaz öyle şey. Ama hayır. Ben şimdi senin üstüne... Ya kardeşim. Selamünaleyküm. Dın dın. <laughs> Ben bu boss'u çok kolay geçmiştim de paslanmışım ya. Boss adam, sakin ol. Hoppala. Bunlar çok zor ya. Hani kafasında kask olanlar var ya. Bizim üstümüzde geliyorlar, daha kolay. Bak. Yani. Merhaba kanka. Şimdi bunun sivri yeri bizim arkamıza batsa. 8. <gasps> Bir daha saatimi göstermeyeceğim. Saat uğursuz. Evet arkadaşlar. Aa, 3 tane daha var. Ama dünyada. Bu biraz sıkıntılıydı. Ben bunu zor geçmiştim. Hani ikincisinde 2 tane geliyor. Hani ikincisi ya, üçüncüsünde de ondan sonra şeyleri atıyor. İyi günler beyefendi.
Ben demedim mi? Ben artık ezberliyorum ki. Hani oyunu bayağı bir boss yendim. Hatta bütün bossları 5 kere yendim de videoya çekmedim. Bu 6.'sı olacak arkadaşlar. Evet. O kadar yendiğim için çok. Arkadaşlar, bu boss bitince bir şey yapacağım. Hani boss havada zıpladı ya, biz de deneyeceğiz. Evet. İyi günler dilerim beyefendi. Beyefendi ama oraya gitmeyin. Beyefendi hayır. Hayır, şey atıyorsun değil mi? Kardeşim öl artık, öl. Onlar ben 3'te ölüyordu diye biliyorum da 2'ymiş. Kardeşim. Su. Su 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 su. Zıpladın değil mi? Hadi ga. Hayır. Hadi ga. Hadi. What? Aa, şeye geçti bu. Aa. Lay la la lay la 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 lay lay lay. İşte. Arkadaşlar ben arada sırada karakterlerin taklitini... Hayır, göndermeyeceğim. Göndermeyeceğim. Hem arkadaşlar biliyorsunuzdur, bu en kolayı. Artık şu şeylerin nasıl düştüğünü ezberledim. Bunu da 5 kere oynadım ya. Şimdi 6.'sı oluyor. Ondan sonra bundan sonra ilk ortaya yapıyordu diye biliyorum. Ha. Tam bu gidecek, sonra ilk ortaya yapacak değil mi? Evet, ondan. Hem arkadaşlar hani bir tane ortaya yapıyor ya. Ondan sonra şu yanlara yapıyor. Mesela şuraya gidelim. Buraya yapmayacak. Abi ben unutmuşum. Unutmuşum. Nasıl unutabilirim? Ama burası basmıyordu, evet. Ben hep buraya geçiyordum arkadaşlar. Of. Evet, bir daha konuşmayacağım.
Bitti. Hem bir canım da kal. Şimdi buradan gelecek ve küçük mini patlayan botları atacak. Ben demedim mi? Oyunun hani bunu da öldürünce taklit yaparım arkadaşlar. Hadi. Tamam, son. Selamünaleyküm. Arkadaşlar buradan gidip buraya nasıl geçiyor? <laughs> Hani oyunu da düşünmek lazım yani. Ben paslanmışım. Bayağı pas. Ben şuna benzemişim. Yani ilk oynadığımda oyunu tek denmiştim. <laughs> Şunları yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Oyunda bir şey var, tamam mı? Anne, yuvarlak toplar var. Topların animasyonlarını böyle koyuyorum kafamı. <laughs> Şekillerini yapıyorum. Ay yok. Ay dünyada olmadığı için onu geçiyoruz.
Videoda mısın?
Tabii ki de.
Bir şey diyeceğim sana. Bu odada kocaman bir sürü yer varken gide gide oraya mı buldun oturacak?
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar, doğru diyor. Benim anne video çekme yerim bu. Bilgisayar masanda da yapayım diyor.
Arkadaşlar, size Uras erkeğin odasını göstereyim mi?
Hayır.
Ha? Arkadaşlar. Sen bunu bu yüzden mi yapamadın?
İyi günler beyefendi. Arkadaşlar bu hiç durmuyor. Ama ben böyle sıyırmalar yapabiliyorum.
Evet, şurada şey var. Tabii siz görmüyorsunuz. Abi hayır ama. Onu başlatma ama. Su İçesim geldi. Zaten tek canım kaldı. Bunu da geçemezsem zaten bizim kızı kurtaracağız da bizim boyamız değişti. Abi hem bu arkadaşlar anlatayım. Bak. Aa, 10 dakika olmuş. Ben zaman çok hızlı geçiyor. Hem bunu pazar günü çekiyorum. Bir de arkadaşlar böyle ölüyor. Böyle. Ondan sonra şu merdivenler kalkıyor. Lazer oluyor. Üstten de şey geliyor. <laughs> Kız geliyor. Onu kurtarmaya çalışıyoruz. İşte. Kısa videoydu. Bir saniye. 10 dakika.